Mağaraları da gezeceğiz beraber. İnanılmaz güzel. Ben aşırı sevdim burayı. Mağaraları görmeye gideceğiz. Oraları da göstereceğim zaten size. Oha, çok iyi.
Büyük dalga geliyor.
Korkunç, sıkıntılı bir yer şu an burası. Hepinize başka bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra tekrardan başka bir video ile karşınızdayım. Şu an çok güzel bir yere geldik ve burayı da sizin, sizlerle paylaşmak istedim. Avustralya'nın o kadar güzel yerleri var ki gez gez bitmiyor arkadaşlar. Şöyle bir etrafı göstermek istiyorum size. Caves Beach diye geçiyor ve sahil kenarında şurada gördüğünüz üzere birçok mağaralar var. Ve o kadar doğal güzelliği var ki yani bilmiyorum böyle bir yer gördünüz mü ama o kadar güzel ki kayalıkların arkasından sular falan da geliyor böyle. Sydney'den yaklaşık iki saatlik mesafede bir yer ve o kadar güzel bir görüntüsü var ki ya sadece yaşanır, anlatılmaz yani. Hava aşırı sıcak ve su da bir o kadar soğuk. Evet, inanılmaz iyi ya, şuraya bakar mısınız?
Gerçekten arkadaşlar.
Evet, nasıl bir yer, neler hissediyorsun?
Ee, biz Figure Eight Pools'a da gitmiştik ama bence çok daha doğal güzelliği var burası. Her yer böyle dalgaların oluşturduğu kayalıklarla küçük küçük havuzlar falan var. Ama müthiş bir video fotoğraf da çekebiliriz.
Buraya mutlaka gelin arkadaşlar eğer yolunuz Avustralya'ya düşerse. Ee, inanılmaz bir görüntüsü var zaten.
Harika bence.
Pişman olmazsınız kesinlikle.
Martılar falan harika bir yer.
Biz yaklaşık beş yıldır falan buradayız ve görmediğimiz, bilmediğimiz o kadar farklı yerleri var ki yani her seferinde ayrı bir şekilde büyüleniyorsunuz. Emre abi, sen neler söyleyeceksin? Memnun musun?
Hayatımdan mı?
Evet, beğendin mi burayı?
Burası da on numara. Zaman olarak
Şu görüntüye bakar mısın? Çok güzel duruyor yalnız ya.
oldukça farklı.
Arkadaşlar buraya mutlaka uğrayın.
Oyuncular falan var böyle kayaların.
Caves Beach'ten hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs>
Müthiş bence.
Birazdan şuradaki mağaraları da gezeceğiz beraber. Burada da kocaman bir sahili var. Birazdan orada da yürüyeceğiz zaten. Biz arabayı tam olarak şunun arka tarafına park ettik. Sydney'den tam olarak iki saatlik mesafede bir yer. Ve inanılmaz güzel. Ben aşırı sevdim burayı. Şimdi kısacık bir tura çıkalım o zaman. Ve deniz suları da buralara kadar geliyor gördüğünüz üzere. Hava ne kadar sıcak olsa bile su inanılmaz soğuk.
İnanılmaz güzel bir görüntüsü var. Şimdi şu tarafa doğru biraz yürüyelim beraber. Ondan sonra geri gelip şuradaki mağaraları da göstereceğim ben size.
Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Müthiş ya. Burada yatalım şurada. Gelir araba.
Oha, çok güzel duruyor yalnız.
Evet. Sen de oraya git, ben şuraya kadar geldim.
Oh. <laughs> Emre abi tsunami'ye yakalandı. Şuradan ben bir görüntü almak istiyorum ya.
Abi şurada taşın üstünde ben güneşlenmek istiyorum ya. Of, çok büyük yer. Müthiş ya.
Wow. Arkadaşlar gördüğünüz üzere buradaki doğal havuzumuz var. Ee,
Termal havuz gibi mi?
şey yengeç falan çıkmasın. Beklediğimden daha soğuk ama.
Nasıl?
Caves Beach'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an küçük bir termal havuz. Mağaraların iki üç dakikalık yürüme mesafesinde bir yer. Aşırı güzel doğal yerleri var. Ve şu an bir tanesine konuşlandık. Biraz burada keyif yaptıktan sonra mağaraları görmeye gideceğiz. Oraları da göstereceğim zaten size. Daha yeni geldik. Şu an bir keşfetme aşamasındayız. Ondan sonra bir yere yerleşeceğiz zaten. Tüm gün burada olacağız arkadaşlar. Parça parça videoları sizlerle paylaşacağım zaten. Biz şimdiden tadını çıkarmaya başladık. Umarım eğlenceli, güzel bir video olur. O zaman biz şimdiden keyfini çıkarmaya başlayalım.
Oğlum gel bak.
Ne gördünüz?
Çok iyi. Ay korktum ben şimdi bak.
Ne var?
Yengeç. Şurada da bir
Yengeç mi?
Kamerama bak.
şey var. Şuradaki ne?
Oha, kocaman.
Ha şuna bak, şu ne?
Yok lan küçük. Bu, bu küçük küçük büyüğü burada var.
Renkli güzel bir şey.
Bak burada.
Çünkü ben
Abi nasıl gidiyor?
Güzel. Yengeç avındayız yine.
Yengeç avındayız. Doğada bir gün nasıl hayatta kalıyoruz?
Doğada şu an kamuflaj için iki renge büründük. Bir siyah bir beyaz. Kullanmaya devam. Sorun yok.
Evet. Şimdi şöyle bir yerden geçeceğiz. Tayland'da gibiyiz yalnız ha.
Tabii burası Phi Phi Island. Bana buradan yol var. Gelin geçelim.
Yol mu varmış? Oha çok iyi.
Büyük dalga geliyor Harun, geç.
Süslemeye yakalanmadım. Ölmek istemiyorum burada. Yeni bir yer keşfettik. Şimdi oradan geçeceğiz birazdan. Ama dalgalar fena vuruyor. Şu an dizime kadar geldi. Az önce hiç su yoktu burada. Melbourne'deki Twelve Apostles'a benziyor burası da biraz. Kayalıklar denizin ortasında falan böyle. Şurada da çok güzel bir yol var. Birazdan oradan yürüyeceğiz bu tarafa doğru şöyle. İyi ki de gelmişiz diyoruz. Çünkü ben aşırı sevdim burayı. Şu an dalgalar artmaya başladı. Yani gelgit olduğu zaman su ta şuralara kadar çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmekte fayda var tabii ki. Dalgalar şiddetini arttırmaya başladı. Şu an az önceki o yengeci gördüğümüz yere doğru geldik tekrardan. Ee, mağaraların olduğu tarafa doğru gitmeye başlayacağız. Şimdi mağaraların olduğu yere geldik. Şuradan gireceğiz. Çok dar bir geçidi var zaten, şimdi göreceksiniz. Ama soğuk oluyor. Şu an esiyor bir de burası. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor da şöyle gidebiliriz. Sizin için geri geri gideceğim. Kafanız falan değebilir ve bayağı da korkunç, sıkıntılı bir yer şu an burası. Bu sahil bu mağaralarıyla ünlü, meşhur zaten. Görüyorsunuz tavanı da çok alçak. Ve buna benzer birçok mağara var burada. Gelip hem mağaraları gezebilirsiniz. Farklı bir sahil anlayışı var şu an burada. Avustralya'ya gelirseniz mutlaka buraya da uğrayın. Her hafta farklı bir yere gitmeye çalışıyoruz biz elimizden geldiğince izinli günlerimizde. beş yıldır buradayım ve gitmediğim, gezmediğim o kadar yer var ki bu kadar gezmeme rağmen. Çünkü çok büyük bir ülke ve gezilecek milyonlarca yer var. Şu an onlardan bir tanesindeyiz. Sahilini de size göstermek istiyorum. Bayağı büyük ve geniş bir sahili var.
Ee, kumsalı da çok güzel bence. Hiç kayalık yok neredeyse bu tarafta. İstediğiniz gibi burada güneşlenip denizinize girebilirsiniz. Ve bu sahil şehirden tamamen arınmış bir yer. Ormanın, köyün içerisinde bir yer. Şu an gidip arabadan eşyalarımızı alıp yerleştikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Günümüz tam olarak böyle geçiyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım eğlenceli bir video çıkartabilmişimdir. Çekmemi istediğiniz videolar varsa lütfen yorum olarak yazın aşağı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.